Hepinize selam arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte sizden gelenler hediyelerini açıyorum.
<laughs>
Evet, çok mutluyum.
Tek bakan ben değildim, fark ettin mi?
Çünkü bir sürü hediyem olacak. Çok mutluyum. Aa! Bu arada şurada çok havlayan bir şey var.
Yanındakiler de bakıyordu.
Ne olduğunu bilmiyorum. İnşallah oyuncaktır yani. Gerçek çıkarsa gelir şuradacıkta bayılırım. Çünkü.
Hani kalacaktınız?
Ya at şunu ya.
Ha, tamam bu arada o zaman başlayalım. Burada kameranın da kafa sallıyor oradan başla artık diye.
Canın sıkıldı.
İlk yanımdaki hediyeden başlayayım en iyisi.
Ay
Bakar mısınız? Etrafımı sardım hediyelerle. Evet, ilk hediyemizle başlıyoruz. Notları şimdi okumayacağım. Notları bir yere ayırayım ben. Hatta bir yer getireyim.
Haberi var mı?
Evet, bir tane kutu getirdim. Şöyle buraya koyuyorum.
Ne dedi?
Evet, yine bir kutu açıyorum. Yine bir not. Yine bir açıyorum. Aa, bu sefer meyve sepeti.
Hayret, nasıl beğenmiş?
Meyve sepetini buraya koyacağım. Güzel durur. Görmeyeceksiniz ama neyse. Evet. Ve oha! Oha!
Bilmem.
Oh.
Aa, bu tarafta oturuyor değil mi?
Neyse. Oha! Arkadaşlar bunu yollayan kim?
Olabilir.
Bir dakika. Selin. Selin'in çok teşekkür ederim. <laughs> Yolladığın tablet için açıyorum.
Var mı anne?
Bir bere. Bereyle kafamda gezeceğim. Evet, açıyorum ve elbiseler.
Ona geçiyorum şu an.
Elbiseler durmadan her diğer videomda da gelmişti ama diğer videom siz bilmiyorsunuz. <gasps> Bir dakika.
Ne?
Oha. Evet, şimdi devam ediyoruz.
Maşallah.
Yine bir taç, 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 taç açıyorum.
Zincirlerini çıkarmış.
Sinir krizi geçiriyorum. Ablamlar susmuyor çünkü. Evet, açıyorum ve bir gözlük.
Ya biz bunu almayacak ki.
Hepsini takıyorum.
Bizdekiler almış.
Evet, yine bir not. Ve çok iyi not. Hep not geliyor.
Var mı onun?
Neyse. Yine bir not. Güneşli not bu sefer. Ve balıklı not.
Ya onu var ya örümceği şey zannettim.
Bu ne? Bu da güllü.
Limonlu soda falan.
Bu da köpekli. Evet, bir kutu şey oldu. Not.
Onu düşünen ben değilim ki.
Notsa mı oldu? Evet.
Onu düşünen ben değilim.
Kanka ama çok benziyor şeye, sodaya.
Kavga ettikten sonra devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci yere geçiyoruz. Burada yine havlayan paketlerden bir tane var. Ve burada bir not.
Niye?
Oha. <laughs> Ya bu kadar olmaz. Bir dakika, kaç lira var? 10, 20, 30.
Yo, o yapsam da almam.
30 lira var arkadaşlar.
Alırsın bildiğim kadar yapsam
30 lira var. Bunu ben sokak hayvanları için harcayacağım doğrusu. Çünkü niye kendime harcayayım? Takipçilerimden gelen bir şey çünkü bu. Açıyorum. Çok teşekkür ederim Ecrin. Yolladığın çiçek için. Evet, devam ediyoruz. Bir pijama. Teşekkür ederim Ecrin. Yine Ecrin göndermiş bu arada. Açıyorum bu gizemli kutuyu. Bakalım kim göndermiş. Su. Evet, su. Suyu içiyoruz.
Neyse arkadan kızıyorlar bana.
2-3 yazdı, da biraz daha yazdı.
Neyse açıyorum.
Ben dedim ki uyuyacağız lan, yarın iş var erken, erken kalkacağız.
3, 2, 1. <gasps> Bir dakika, bu oyuncak mı? Abi.
Sonra trip aradım.
Gerçek. <laughs> Gerçek hayvan yollamışlar.
Hı? Sordum.
Oha, bir dakika. Şu an şok içindeyim.
Yani durduk yere bir insan bir insandan ayrılmaz, değil mi?
Yo. Çok teşekkür ederim. Su hakkında vallahi kötü şeyler demiş olabilirim.
Ben sadece ondan dolayı bu kelimeyi söylüyorum.
Yani bir esprini yapmış olabilirim ama.
O da kendini ya çok suçlu hissederek ya da senin benden daha iyilerine layık olduğunu düşünerek bu kelimeyi söylüyor.
<laughs> Çok merak. Abi, acaba diğerinde ne var? Köpek sen burada otur bakalım. Ya da burada. Açıyorum. Ve bir tulum. Güzel. Tulumumu buraya koyuyorum. Bir mask. Bunu da takmayacağım tabii ki. Her yerim doldu çünkü. Bu tuvalete gidecek tabii ki.
Nereden vardı ama bu kelime?
Bir lamba. Bu benim odama gider diye düşünüyorum.
Nereden vardı? Söylesene.
Bilmiyorum yani nereye gideceğini bilmiyorum.
Tamam. Nereden vardı söyle.
Bilmiyorum. Neyse.
Yani geçti ama biliyorsun değil mi?
Evet. Ay <laughs> çık şuradan.
Evet.
Neyse. <clears throat> Yine hayvanlı bir yer. Hayvan mı bilmiyorum bu arada kesinlikle. Açıyorum. Bu kiminmiş bir dakika. Yeliz. Yeliz'in. Yeliz'in hediyesinden ve yine bir.
Mesela ben sana ne dedim?
Deminki de bu arada Yeliz'in de pembe olan. Bu da Yeliz'in.
Hani ben hissediyorum dedim, şey yapıyorum dedim.
Ya teşekkür ederim Yeliz. Bu arada videolarda hep söylüyorum. Kar küresine aşığım.
Hani benden uzaklaştığını hissettim dedim, değil mi?
Hatta Pompon Peyrum'a giderken bile söylemiştim. Şöyle ay şuraya koyayım.
Ondan sonrasında sen ne yaptın?
Ya çok güzel. Yine Yeliz almış.
Kendi hareketlerinle, konuşmalarınla bir şekilde o hisleri geri verdin.
Ve yine Yeliz almış. Çok güzel. Yine bir ayıcık. Evet şöyle diğer paketime geçeyim.
Her şey geçici o yüzden.
İki tane bornoz almışlar.
Geçiyor, geçmeye kolay.
Bir tane daha maske. Evet maskelerle doldu evim.
Ay, en büyük örnek insanlar da.
Her neyse. <gasps> Abi bu çok tatlı. İkinci hayvan mı? Ben bunları nereye sığdıracağım? İnşallah onu da düşünmüşlerdir. Amin. Yoksa kedi evleri de çok pahalı.
Aynen.
Bu köpek doğrusu. Köpek mi? Sen köpek misin? He köpeğim. He, ben de zaten konuşmasını bekliyordum. Neyse. Bu köpek olduğu belli.
Büyük haklısın.
Ama kediye de benziyor.
Bu da dedi ki
Kediye de kedi o zaman bu. Yok yok köpek bu köpek.
ha,
Köpek. Köpekle kedi karışımı bir şey yap.
ne?
Evet. Kedimi de bırakıyorum.
Kim lan?
Git bak. Evet tamam. Ne olduğunu bu arada ne oldu? <laughs> Demin ne yaptığımı bilmiyorum. Çünkü demin kapıya baktım ve dedem geldi. Dedemden para kopardım. Neyse. Devam edelim. Bu arada part 2 gelecek bu arada söyleyeyim. Çünkü videolar çok <laughs> ya abi sinir oluyorum. Neyse. Videolar çok uzun sürüyor bu aralar. Çünkü ben bayağı bir konuşuyorum. Ağzıma sahip çıkamıyorum. Ağzımı tutamıyorum. Her neyse. Geçelim. <clears throat> Neyse. Geçiyoruz diğer hediyemize. Yine bir kar küresi daha çok güzel. Yine bir muzlu ışık. <laughs> Sanki 10 tane çıkmış gibi. Wow, çok güzel kalem. <laughs> Neyse açalım. Bunu da masa süsü olarak kullanabilirsiniz. Evet. Açıyorum. Hepsini açıyorum. <laughs> Açıyorum. Oh my god. Bunu kedime takabilir miyim? Kedi. Takamıyormuşum. Okey. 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 Kutum doldu. Nice. Hay nice. Evet, yeni anırmamdan dolayı özür dilerim. Yeni çiçeğim çok güzel. Çok güzel. Bu arada gönderen kişinin adı da Gül. Evet bu ay Allah belanı vermesin. Her neyse devam ediyoruz. Burada bir <laughs> bornoz var. Burada yine bir yastık çıktı. Oy bu ne? Tövbe bismillah. Şöyle 5-10 tane kıyafet çıktı. Dın dı dı dın. Açıyoruz. Evet. Böyle bir şey çıktı. Gül'ün hediyesi yine. Bu da benim şeyime göndermiş. Hayvişime. Evet bu da Yeliz'in hediyesi. Yeliz teşekkür ederim. Çakma olduğunu bildiğim için hiç sormuyorum. Heyecanlanmıyorum bile. <clears throat> Altıma yapacağım lan.